Vallahi kardeşim
Katili gördüm. Leatherface, Leatherface.
yapma ya, içimden geçiyordu biliyor musun? Ay ben Allah'tan borrow time var ha. Bize geliyor.
Bara var da abi. Basement yemeyin.
Allah!
Basement yerseniz
Arkamda. Asma sıçayım.
Barov da kurtaramaz.
Ya abi bu ne ya?
O testere mi kullanılıyor?
Direkt açtı testereyi, kaçamadım. Allah'ım gerçekten burada inşallah benim yoktur. Ya sen şaka yapıyorsun ya. Yok asmadı asmadı.
Bez orada mı?
Yok yok asmadı asmadı bilmiyorum. Eğer oradaysa da asmadı oraya.
Orada değil bence. Yo orada.
Abi direkt alma, direkt alma. McDonald's satış.
Geliyor, bize geliyor.
Abi borrow time varmış bu adamın da, güzel. İnşallah tünelci değildir.
Bana geliyor lan bu.
Ha.
Stun'ı yedi. Vallahi geliyor geliyor. Kim var burada?
Ben can yapıyorum ha. Yaralı yaralı can yapıyorum ben, haberin olsun. Hadi oğlum hadi oğlum bitirek şunu hadi.
Kuçu kuçu kuçu. Paletçik. Hoş.
Abi bu sayılı gün gene dokununca gidiyor mu?
Direkt açıyor lan bu mal. İndiremezsin koçum öyle. Hayır hayır hayır. Lan ben takıldım.
Dedi ve indi. Dedi ve indi.
Ya takıldım senin analog diye kere.
Ya bu adam direkt alıyor ha. Bu adamda bak bir sorun var ha. Direkt bu kadar. Şeye güveniyor.
Barov varmış ondan direkt alıyor amına.
Araba güveniyor. Araba güveniyor o yüzden.
Tamam da var ya. Yemin ediyorum sana o palette orada takılmasam ben bunun anasını.
Yap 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 yap.
Ben de geliyorum. Orada can var mı yer?
Aynen. Yarısında gel. Öteki taraftan gel abi. Beni görmedi bile adam.
Karanlık amına. Kapkaranlık nasıl göreyim onu?
Karanlık aynen. Adam sınırdan iki can kaldı. Kaçacağız galiba bu saatte biraz ilerlemezse.
Adam yakın ha. Dikkat edin. Kedi yanıyor.
Aa sabah. Aha. Hay Allah. Lan Alex Toolbox.
Kedi yanıyor ve buraya getirdi.
Neyse can bitti, can bitti. Tamam can bitti.
O takmış abi.
Adama gitti lan. Hikayeden adam oldu. Totemi kırın, totemleri kırın. Bir tane totem buldum, kırıyorum. Bana totem motem bırakmayın.
Yalnız bu adamı harcardım ya. Süper bir... Abi palette döndürülecek bir adam bu. Bir tane daha yapıyorum da o...
Abi bunun Alexis'i şey var da. Adı neydi Alexis'te?
Bildim mi?
Örkü var da bu normal vurmuyor ki, çok nadiren vuruyor.
Asamayacak ama yalnız.
Vallahi inşallah vurmaz. Alex Toolbox var. Şey yapmam, sabotaj yapmam lazım. Ama sana değil kardeşim. Tüm adamlara yapacağım sabotaj. Aa. Can kaldı ya lan. Gelecek ha.
Geliyor.
Abi barbekü var zaten de.
Ananı. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç.
Palet bulmak lazım burada.
Ben gidiyorum almaya. Allah. Ben adamı alıyorum.
Ayak izi bıraktın mı? Ben yapıyorum jeni o zaman.
Tamam abi.
O jeni geri getirmezsen sevinirim. Kimde?
Ben adamı izliyorum abi.
Nerede düştü lan, ben göremiyorum. Ha, gördüm.
Ben de gördüm. Ben alacağım onu.
Bitiyor jen, bitiyor. Asana kadar inşallah bitecek. Hayır hayır, gelme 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 gelme. Hadi amanın bit artık.
Geliyor geliyor, o jene geliyor.
Geldi ama bitti.
Tamam kaç oradan. Kaç oradan.
Hacı benim düzgün bir yere kaçmam lazım. Kedi yanıyor sönüyor. Bende galiba.
Yok adamda adamda. Hakan abinin oraya giderken gördüm ben onu.
Hassiktir nerede? Oğlum fake mi attın?
Aa, burada bir yerde bu ne oluyor? Ha gitti, burada değil.
Oha birini düşürdü.
Aa dibimize düştü. Yine adama gitti abi, bu tünel oldu şu an bu. Aynı adama gitti. Aha decisive. Asıldığı yerin baktığı yerde hatta. Baktığı yerde şu an. Abi ne yapıyor bu adam ya?
Oho bu adam
İntihar etti şu anda. Seni de öldürttü bu arada ha. Seni de öldürttü şu an böyle yaparak. Çok borrow time'a güveniyor ya. Seni bitiriyorum bu arada, haberiniz olsun. Çünkü geliyor. Geliyor ama bitirmem lazım. Aa hiç burada. Içi göstermeyin ya. İçi gördün mü?
ne çağırdı?
Testleri açma.
Anahtar mı var?
Arkamda. Abi bu çok uzun menzili bunun. 360 da attım, şey de attım. Yok abi bu yetişiyor ya. Şimdi camp yiyeceğim, iyi izleyin. Bak bana bir camp atacak var ya. Kaçamayacağım ben bu maç. Kapılara gidin abi. Önce kapılara gidin. Beni bırakın. Önce kapılara gidin.
99.
Size geliyor. İyileştirene gidiyor. İyileştirene gidiyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Kaç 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 kaç.
Kaçıyoruz mu?
Kaçıyoruz kaçıyoruz. Alın beni. Kim alıyor beni?
Kim alıyor abi?
Thomas aldı.
Ananı tek var.
Ananı. Düştük ki. Ben iki totem kırdım ama.
Abi ben ne yapacağım?
Abi ne bakacağız? Bir saniye bir saniye.
Paletteyim ha. Paletteyim, kim var?
Arttırmaz ki.
Aa aldı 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 lan.
Koş koş McDonald's.
Helal sana be.
Adamsın koş. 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 Koş arkandayım.
Abi adam düştü lan kapıdan. Lan silin lan. Kaçtı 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 kaçtı. Oo.
Kırmızı binanın içindeyim.
Ben de oradayım. Tamam çok güzel abi.
O yoz müdahale var.
Hemen can rush yapalım.
Abi medkit'i bitir görevim vardı ya.
Abi bu hiç iyi olmadı yalnız ha o eğer öyle bir şey varsa.
Hı?
Direk'in üstüne hiç iyi gitmedi diyor ama.
Yaralarsa artık o zaman olur. Aa doğru ya, harcayabiliyorum ya.
Harcayabilirsin de.
Tamam sayılacak ki.
Vurulmaman lazım.
Bitir diyor çünkü.
Ha evet.
Hatta geliyor.
Bu tarafa geliyor lan. Koşma be. Sana kustu. Oha bayağı iyi kusuyor ha.
Kulaklık iyi değil galiba. Kovalıyor hala.
Evet salak. Ben olsam Can'a gelirdim. Can bitecek burada. Allah. Uy, ya oğlum dokundu. Ucu dokundu abi ya. Ucu dokundu ya. <laughs> Ya yok böyle bir şey ya. Gerçekten yok ya. İyileşeyim hemen de.
Jam bitti ya.
Gitsin.
Boş ver.
Abi hemen kulübedeki jene gel. Açıldı. Şurada açılmış burada da. Abi yaralanacaksın git şey yap. İyileştir kendini. Heh. Oturuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2. Aa! Ucu an ya. Ucundan kaçırdım ha. Çok acıdan bastım. Acele ettim. Abi gelme.
Buraya getiriyor birisi.
Abi sikerim abi.
Ananı sikeyim. Vuramıyordu lan.
Aa light vardı unuttum. Light vardı unuttum.
Oğlum ben gittim.
Vurması daha iyi oldu. Vurması daha iyi oldu. Çaktırma. Git. Lan git. Koronavirüs bulaştırma bana. Şu jeni yapacağım ben. Hakan abi gitti buradan. Şu jene geri dönüyorum ben.
Bana geldi oğlum.
Siz buradasınız hala.
Bende bende.
Tamam. Ben oturuyorum jene geri. Dur. Dur hatta toolbox'ta oturuyorum.
İyi. Medkit bitti. Süper.
Grit attım.
Paletin etrafında döndük.
O da dans edince bıraktı.
Abi kafa attım abi.
Yine bu tarafa geliyor.
Bana geliyor, bana geliyor. Kime geliyor? Kanlı kusuyor mu?
Bilmiyorum da gördü beni.
Sana gidiyor.
Beni gördü. Vurdu vurdu. Salak lan bu. Kusmuyor artık. Kusmuyor.
Nasıl bir şeyin içinde?
Saldı, vurup saldı. <laughs> Vurup saldı.
Ananı sikeyim.
Artık kusmuyor adam. <laughs> Adam kusmamaya yemin etmiş.
Bu sefer eğlenemiyorum.
Abi iyileştirmeniz lazım beni.
Seni illememiz lazım.
Elleyin beni. Beni de. Kendiyim şu an ben. İkiniz de aynı yerdesiniz galiba.
Geliyor mu?
Adama sen gerçekten bulaştı adam oturuyor. <laughs> Adama sen gerçek hayatta bulaştı.
Lan bende.
Sen de buraya geliyorsun.
İyi, Detart 10 numara.
İyi tamam gelmiyor şu an.
Kafasına palet vurdum.
Ben inek ağacının oradayım ha. Arkanın kenarında kalıyorum. Ben yapıyorum. Çok güzel.
Oğlum medkit bacağıma dolandı lan. Vallahi iyi.
Ya beni iyileştirsin bir Allah işini iyileştirsin beni. Ha öyle git abi o tarafa götür aynen. Orası benden uzak.
Bende değil ki.
Değil mi? Oğlum bu adam ne yapıyor lan? Bir gelip duruyor.
Geliyor geliyor, ayak izini takip ediyor iple. Ananı kimde lan bu?
Sen yaralandın ha dikkat et. Sen de yaralanıyorsun abi. Hop ikiniz yarasın.
Ananı bende yine bende amına.
Yaralısın işte.
Kimde lan bu?
Sen de dikkat et yaralısın şu an. Kaç abi yaralısın. Git abdest al, git abdest al, git abdest al.
Lan bu kimde? Bende de değil.
Bana gelecek kesin ama şimdi can bitireceğim. Kimseyi bulamazsa bana gelecek. Son bir can kalıyor hadi.
Oğlum bu haritayı sevdim lan ben, bu yeni harita <laughs> güzel olmuş.
Son bir can kalıyor. Abi hadi son jeni bitirin de işten kaçalım. Şeyin katil arkasında oradan anahtarla. Geçmiş olsun abi dokunamadım.
Dokundum amına koyayım.
Ana!
Dokundum. Geliyoruz geliyoruz.
Geliyoruz geliyoruz bekle dayan.
Neredeydi lan katil barakası?
Sakın açma ha.
Çabuk gel.
Aç kaç aç kaç. Aman abi çekil lan ibne. Ya çekilsene.
Katil yok ya. Rahat ol.
Yoz müdahalesi var. Yine mi plague geldi ya?
Yok, çeşme olması lazım.
Var evet ya yine plague.
Aa, o, aa, bugün ne oldu?
Allah belanı ya.
Bedava mı veriyorlar la bunu? Ananı sikim bizde.
Oğlum plague aldım almaz olaydım ya. Oğlum nerede? Beni nerede gördün? Abi yemin ediyorum imkansız görmesi.
Hile. Hile. Oğlum yoz müdahale olan yere geldi.
Göremez. Duvarın arkasından görüyor beni. Göremez imkansız.
Yoz müdahale olan yerde gördü adamı.
Ben döndürüyorum. Yani kusmaya çalışıyor.
Sen döndür, biz yoz müdahalesiz jenleri arıyoruz.
Ben kusturmuyorum kendime. Kusturmuyorum kendime. Hadi.
Bir jen bulduk herhalde. Yo, yoz müdahale var. Ay ben böyle oyun. Her yer yoz müdahale lan.
Siktir. Aa mal vurdu.
Şşş.
Hayır iyi yaptı şu an. Mantıklı hareket yaptı. Bir dakika bir dakika.
Sen düşene kadar biz jene ulaşabilir miyiz merak ediyorum.
Ben düştüm ki yaralayarak şey yaptı beni. Çok mantıklı hareket yaptı.
Biliyor o zaman.
Şu an yaralandım. Ay bir dakika şu an salaklık yaptı bir saniye.
Yapıyorduk ama kedi yanıyor.
Lan bunun terörü var ama kendisi yok.
Oğlum bize geliyor.
Terörü var ama kendisi yok.
Bana geldi bana. Hey ya vuramadım mı? Hey ya.
Abi bunun şey özelliği var. Senden gitse bile durmadan şey sesi geliyor. Terör sesi geliyor.
Bize terörsüz geldi abi. Ve sen gitti demedin amına. Ben sen de sanıyorum.
Ben o şeyi ne yapacağım ha?
Sen gitti demedin abi bana.
Abi şey diyorum ya, terör sesi gitmedi peşimden. Aa, sanki arkamda gibi ama baktım katil gözükmüyordu arkamda. Herhalde kusunca bir özelliği mi ne var? Terör hala yanında gibi gözüküyor. Kanlı kusmuğu çekiyor ha, benim kanlı kusmuğu alacak. Yo almadı.
O hırıltı var lan bunda. Iron Will çöp oldu.
Hayır ya.
Oğlum şey girmiş bu.
Lan bu gene kusmuş bu, Allah kahretsin. Sen de mi?
Oğlum buraya getirdi birisi.
Ben de değil.
Aa sıçtık abi. Tecavüz time. Ananı sikeyim senin. Ne yapıyorsunuz oğlum? Siktiniz belamızı. Kaç amına koyarım kaç. Adam düştü, ben camdan atladım.
Adam düşmüş lan, ben de şey yapacaktım. Sen misin diye sabotaja geliyordum.
Arka arkaya yedik, arkaya arkaya yedik. Ben camdan atladım, adam saldı.
Sabotaja geliyordum, sabotaja geliyordum.
Dur ben dokunacağım hocam.
Hadi gel.
Amına koyduğumun oyunu.
Çünkü çeşmede yıkan.
Tecavüz time.
Geliyor. Nereye yıkanacaksın? Geliyor. Hadi bitirebiliriz.
Oğlum kusma lan.
<laughs> Artık bitti. Bitti. Amına. Oh soktum 360 şeyi.
Oyo.
Adı ne? Dedat'ı soktum ağzına.
Oyo. Oyo. Oyo.
Palet var, palet var, yetişebilir miyim?
Sen oyala da adama doğru götürme de.
Lan vurmuyor. Adamın buraya yakınım ben ha. Aldım mı? Tamam.
Ben almadım.
Biri aldı ama.
Öbür adam aldı çünkü benden önce gitti.
Düştüm Allah belanı ya.
Bezmut kulübede.
Ah siktir. Ya. Fake attı ibne. Beni saldı herhalde, almıyor.
Ben iyileşiyorum abi.
Yaralı birini gördü yalnız ha şu an.
İşte kancıdan kurtarılan adamlardan mı?
Bir dakika, senin o tarafa geliyor, dikkat et.
Hey, oğlum nasıl bana geldi?
Senin o tarafa geliyor. Lan gelsene işte gerizekalı. Aa, flash da bekliyor. Gelsene yardım etmeye.
Oğlum ben kulübedeyim.
Flash. Adam ay sana demiyorum, ben adama diyorum. Flash da başımda bekliyor senden.
Oğlum bana hiç sessiz geliyor. Bu nasıl oyun?
Ben de gene terörü gitmiyor adamın. Geri zekalı. Zekalı.
Beni hiç asmıyor bu arada ha. İki oldu bak. Bir kere bıraktı, bir kere asmadı. Salak şeyler yapıyor ama.
Beni kovalıyor oğlum.
Helal durun ben. Şimdi
Götümde götümde götümde. Bıraktı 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 bıraktı.
sabotaj açacağım belki.
Ananı sikeyim.
Al lan bu.
Kan kan aldı kan aldı.
Ananı geliyor. <laughs> Sana kanlı kutusunda geliyor.
Ananı sikeyim senin ananı sikeyim. Siktir git. Sessiz hileci piç.
<laughs> Oğlum bende sesi gitmiyor bu adamın. Sana sesi gelmiyor.
Oğlum geliyor götümde ananı sikeyim. Kusma sakın. Oğlum nereye kaçayım? Lan bomboş buralar ya. Ağaç yan yapıyor birisi kaçıyor oğlum. Satış var.
Onun üstüne götür, onun üstüne götür, onun üstüne götür.
Satış var.
<laughs> Satış.
Satış var. Oğlum ne satışı lan? Cem var ben varım. Amına koyayım kimse yok burada.
Burada adamlar. Arabanın öteki tarafında koşuyor bak.
Ananı sikeyim.
Koşuyor.
Kusma kusma kusma. Senin ananı sikeyim kusma. Amına koy. Ananı sikeyim.
Aa siktir vardım. Bana gelecek.
Çarptı.
Almadı. Nerede kanca var? Nerede kanca var?
Bilmiyorum abi sen göreceksin ben görmüyorum.
Yakında yok ki kanca. Allah kahretsin ya. Orada varmış. Bu tarafa götürecek sandım.
Abi nasıl sabotajcısın sen ya?
Burada bir tane kanca var.
Aa bana kusuyor.
Ne oluyor?
Git oğlum.
Lan kanlı bir işe yaramıyor ki.
Fast camp atıyor lan.
Ama. Bekle kanlı bitsin geleceğim alacağım. Tutarım şu an ya.
Soldan gitti. Soldan gitti.
Burada jene vuruyor.
Jen'i tekmeledi abi.
Bekle. Geleceğim.
Sadece Jen'i tekmeledi gelmiyor.
Lan git artık. Abi jene kustu yine. Git artık da adamı al yine.
Abi Barov var ha. Strugglea sokma sakın.
Tamam tamam sokmayacağım merak etme. Şu bak.
Normal kusma geçti. Tamam kan kusmuyor.
Geçmiş geçmiş.
Ama önümden soldan gitti gel sağdan gel hemen al. Barov var ama kendini al.
Borov var merak etme. Borov var.
Bilmiyorum asılmadıysan kendini al.
Az.
Çünkü
Gördün mü lan beni? Tünelliyor. İbni hiç takmıyor bile beni.
decisive yok.
Tünelliyor.
Ya bana mı geliyor yine?
Yo gördü beni. Gördü beni gördü. Gördü beni.
Decisive almadık amına koyayım. Siktir git.
Ben almıyorum zaten. Gerek duymuyorum artık. Şey.
Oğlum bu hırıltı olması kötü oldu ya.
Valla bu. Kaybetti beni.
Ananı sikeyim. Kaybettiyse ben jenmen yapmıyorum.
Salak lan bu. Dağdan aşağı atladım. Dağda kaybetti beni aptal. Bak gene terörü gitmiyor benden abi. Bunun terörü hiç gitmiyor ya.
Kedi yandı. Kedi yanıyor geliyor bir yere. Lan nerede bu amına koyayım? Nasıl bir oyun? Oğlum nasıl terör lan bu? Değişti mi bu katil?
Bende gitmiyor terör.
Yine bana geliyor. Ananı sikim bez yedim.
Ay gene. Yapma.
Abi bu nasıl oyun ya? Katil hile gibi amına koyayım.
Şu an ay siktir. Ben nasıl kurtaracağım seni? Bir saniye.
Burada beklemezse gel abi.
İçebilirim yalnız haberin olsun eğer bana gelir.
Gidiyor. Gidiyor şu an.
Oraya gidiyor, beni arıyor. Bekle. Koşacağım ama inşallah dönüp de beni almaz çünkü ikimiz asılırsak sıçarız.
Ananı sikim, unutuyorum ben bu şeyi. Hadi gel. Amına durmadan çarpıya basıyorum.
Alırım alırım.
Nasıl bir şey lan?
Bırak onu bırak. Ben alıştım artık da. Şuna alışmaya yok.
Ben unutuyorum amına koyayım. Geri gelebilir, ben decisive yok.
Geri gelebilir. Büyük ihtimal. Bende de yok ki. Hadi siktir.
Sende zaten yok oğlum. Bende hiç yok. Bana mı geliyorsun lan yine?
Kanlı kusuyor lan bu. Kanlı kusuyor lan bu. Ananı. Nereden konuşuyorsun? Ben basement yedim. Paletten geçer mi? Paletten geçer mi? Geliyor bir amanın. Oraya asmıyor bak. Biliyor biliyor oraya asmıyor. Bir dakika dur. Ne yapıyor lan?
Tamam işte, en azından oraya astırmadım.
Aa, haritanın kenarına gitti. Bir dakika bir dakika. Hadi hadi. Bir dakika vidalatıyor bana. Tamam tamam şu an kurtuldum. Niye asmıyor lan gerizekalı? Mal oğlum.
Bana ne, ben ilgilenmiyorum.
Salak.
Ben gidiyorum buradan.
Ben de buradaydı aslında.
Oğlum bunlar gen rush yaptı bizim sayemizde amına koyayım.
Abi bu tamam bunun taktiği belli. Bu asacak şimdi oraya. Yo beni yerde bıraktı. Oğlum ne yapıyor lan bu? Beni asmama yemin etmiş.
Oğlum sen wiggle'ladıysan uzaklaş kancalardan, wiggle'la kurtulursun.
Seni şey yapıyor. Kankaların hepsi yakın. İki tane can yapana gidiyor haberin olsun.
Tamam bana geliyor, bize geliyor. Oğlum bu hile lan, her yere geliyor bu. Ne oluyor, farma mı dönüyor?
Oğlum bende bunun terörü gitmiyor. Gitmiyor bunun terörü bende.
Oğlum bu oyunda bir gariplik var. Bak kedi yanıyor, kendi Ghostface gibi amına görünmüyor. Ananı sikim, götümde bir anda terör çıkıyor.
Bende terör. Ya birinin gelmesi lazım artık.
Dur sana doğru geliyor yalnız ha.
Katil değilse sen de şey yapma. Değilse gel yani.
Gelmeye çalışıyorum işte ama aldı abi tecavüz. Doldun mu onu söyle.
Doldur doldur.
Sürün o zaman. Kedi yanıyor.
Kedi yanıyor ha. Ama dokunmak zorundasın.
Geldi geldi geldi, kaç hemen.
Alır hasar masar bir şey yapar. Asiktir buradan geliyor. Gene vurdu.
Kaç, ben kan var kan ananı sikim beni indirirse öleceğim. Aa ben ölüyorum.
Aynen. Bana geliyor şu an, bana gelmiyor.
Ben ölüyorum oğlum, ölüyorum.
Hadi lan. Hadi bir şey lan, toolbox time lan.
Ananı. Şş, ölmüyorsan al şunu.
Aa! Kaçma kaçma. Beni gördü mü? Seni Allah kahretmesin görmüş. Sıcak bana. Hayır. Bana kusarsak seni kimse kurtaramaz. Kaçar bunlar.
Kedi yanıyor. Kapıya mı geliyor?
Çünkü burada. Beni kovalıyor beni. Ha siktir. Salak lan.
Senden gidince söyle de ben kapıyı açayım.
Sen yerde değil misin? Ben sen yerdesin diye şey yaptım.
Bir kere vurdu abi, 10 kere. Abi kapıya geliyor, kapıya geliyor.
Beni yine yerde bıraktı. <laughs> Yarıya gidiyor şu an iyileştirene kendine.
Geliyor.
Biraz attı.
Sen sürün, kapıya doğru sürün o zaman.
Şu kapıya.
Doldur abi. Geliyor mu?
Yok şu an burada değil. Adamı döndürüyor.
Nasıl bir terörü var lan bu ipnin?
Adam döndürüyor, adam döndürüyor. Uzaktaki yerde şu an flash falan tutuyor hatta. Ben şey falan atıyor. Adam iyi döndürüyor yalnız ha, helal olsun.
Yok şu sabotaj görevini ben yapamayacağım. O belli oldu, şunu atlat.
Abi boş ver sabotajı.
Geldi. Kaç abi kaç, geldi. <laughs> İkimiz de dert atarak kaçtık. Adam 360 soktu bir de üstüne. Oy.